Ulan büyüdün de mafya mı oldun bakayım sen ha? Geldin karıştırdın buraları. Malları vermişsin. Ne adamsın sen ya. Var mı mecalin? Çalıştırayım mı bir tane hatun?
Ha yok.
İyi gelirdi be oğlum, rahatlardın.
Yok be amca, boş ver. Ben Litvanya'ya gitmeyeceğim ya. Ne yapacağım orada? Burada halletmem gereken bir iki iş var.
Ne işin var?
Öyle bir iki ince işim var.
Oğlum sen git babanın yanına. Burada ince işleri ben bitireceğim.
Öyle ince iş değil amca. Gönül işi.
<laughs> Öğrendim her şeyi tavuk. Gitmişsin bir kıza takılmışsın. O da cinayet masası Ferit Çağlayan'ın sevgilisiymiş değil mi? Ha?
O kız hiçbir zaman o adamın sevgilisi olmadı amca.
Tamam ya, her neyse işte. Hepsini bitireceğiz oğlum. Sen git. Kızı da istersen sana getiririm.
Vay amcama bak. Polisleri bitireceksin, kızı bana getireceksin. E ben gideyim o zaman.
Git oğlum git. İnternet gibi servis veriyoruz. Enter yapacaksın böyle. İstekleri bildireceksin, adrese teslim edeceğiz.
Yok yok. Bu işi ben başlattım, ben bitireceğim amca.
Bu halini nasıl bitireceksin lan?
Beynimle bitireceğim.
Babana ne diyeceksin?
Sen orasını merak etme, hallederim. Sen bana yardımcı olacak mısın?
Öyle konuştuk işte babanla oğlum, buradayız.
Ben bir toparlanayım, kendime geleyim. Ondan sonra harekete geçeriz.